İngilizce mülakat soruları ve İngilizce iş görüşmeleri neredeyse tüm adayların en çok merak ettiği konuların başında geliyor. Artık günümüzde şirketler de İngilizce bilen adayları tercih ettiği için İngilizce konusu oldukça kritik bir nokta. Fakat mülakatta hem mülakat sorularına doğru cevap verip hem de bunu İngilizce yapmak o kadar da kolay bir iş değil. Bu sebeple görüşmeler öncesinde adaylar İngilizce mülakat sorularını araştırmaya başlıyorlar. Peki bu İngilizce mülakat sorularını bulsanız işinize yarayacak mı? Hemen söyleyeyim, hayır. Çünkü İngilizce mülakat sorularıyla Türkçe mülakat sorularının çok fazla bir farkı yok. Bu sebeple bu soruları bulup bunları çalışmanın çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Yapılabilecek en iyi hazırlık yöntemi aslında Türkçe olarak hazırlayacağınız kendinizi tanıtma metnini İngilizce olarak da ezberlemeniz olabilir. Bu size avantaj sağlayabilir ama bunun dışında gündelik hayatta kullanılan kelimeleri bir liste olarak çıkartıp bu İngilizce kelimeleri tekrar gözden geçirmeniz, hafızanızı tazelemeniz size yardımcı olacaktır. Bunun dışında zaten iş gereği sürekli İngilizce konuşmanız gerekiyorsa yalnızca İngilizce bir mülakattan geçmeniz yeterli olmayacaktır. O şirket mutlaka size İngilizce bir test de uygulayacaktır. Bu sebeple siz genel olarak İngilizcenizi toparlayıp görüşmeye gidebilirsiniz.